Yeni bir hediyeli inceleme ve kutu açılışı bölümüyle birlikteyiz dostlar. Bugün K N Master tarafından yine temin etmiş olduğumuz Mesh bir Bluetooth İnterkom setinin kutu açılışını ve incelemesini yapacağız. Şimdi e, diğer interkom setlerine göre bir farklılığı var bu interkom setinin. E, o da Mesh teknolojisini kullanıyor olması. Şimdi merak edenler olabilir. Mesh teknolojisi nedir? Diğer interkomlardan ne farkı var diyebilirsiniz dostlar. Şöyle bir farkı var. Mesh teknolojisi, Mesh teknolojisine sahip otuz iki interkomla eşleşebiliyor. Yani buradaki sistem zincirleme eşleşme yerine, diğer interkom teknolojilerinde kullanılan zincirleme eşleşme yerine e, ortak bir mesh e, platformunda otuz iki tane kullanıcıyı birbirine bağlayabiliyor. E, bu sadece bu otuz iki kullanıcıyı bağlamakla kalmıyor. E, aynı zamanda iki bin metreye kadar da iletişim mesafesi sağlıyor. Yol kullanımlarında tabii burada dağlar, tepeler, işte binalar, sokaklar falan bunları göz önüne almak gerekiyor. Dediğimiz gibi otuz iki kullanıcıya kadar eşleşme sağlıyor. Onun dışında iki bin metreye kadar bir iletişim mesafesi var. Bunlarla bitiyor mu Mesh birin özellikleri? Tabii ki bitmiyor. on beş saat konuşma süresi, üç yüz elli saatte bekleme süresi size sunuyor. Bayağı ciddi özellikler bunlar. E, yine e, diyelim ki hani kimseyle eşleşmediniz ama müzik dinlemekten hoşlanıyorsunuz. Yine on sekiz saate kadar da Mesh bir ile müzik dinleyebiliyorsunuz sürüşleriniz esnasında. Üzerinde sekiz yüz miliamper saat bir pil bulunuyor ve bu pil e, dediğim gibi on sekiz saat müzik dinlemenize de imkan tanıyor. Bunun yanı sıra dostlar aynı zamanda interkomlarda sıklıkla yaşadığımız yüksek süratlerde iletişim kurma sıkıntısı da Mesh bir teknolojisinde yok. yüz altmış kilometre saate kadar hıza kadar, saatte yüz altmış kilometre hıza kadar yine kesintisiz iletişim imkanı da kullanıcısına sunuyor. Tabii bununla beraber normal interkom eşleşmesi de yapabiliyorsunuz. Birebir e, interkom eşleşmesi imkanı da Mesh bir sunuyor. Gelin isterseniz Mesh biri, yani Mesh teknolojisi ve Mesh birin genel özelliklerini bu şekilde inceledikten sonra hemen kutu açılışına geçelim ve içinde bizi neler bekliyor birlikte bir bakalım. Tabii bu noktada bu incelemiş olduğumuz üstün özellikli Mesh bir Mesh teknolojisine sahip Mesh biri bir takipçimize çekilişle hediye edeceğimizi de tekrar hatırlatalım bu noktada. Dolayısıyla videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ee, şimdi şöyle bir e, cihaz var içinde. Baktığınız zaman gayet böyle klas baba bir cihaz. E, Tok e, gördüğünüz gibi. Ve üzerinde sadece üç tane düğme var. E, bir de ne var? Şurada bir düğme var. Onun dışında başka bir düğmesi yok. E, hemen şu kutuya bir geçelim. Şunları şöyle bir koyalım. Tabii her zaman olduğu gibi İngilizce, Türkçe e, kullanım kılavuzunu da unutmayalım bu noktada. Şuradaki diğer aparatlarına bakalım neler varmış içinde. Şöyle, şunu şöyle koyalım.
Evet, şöyle bir boşaltalım bakalım. Bizi neler karşılıyor? Evet, burada yine bağlantı aparatları var. Yine o zaman olduğu gibi bunları yırtmak durumundayım. Hediye edeceğimiz arkadaş artık kusura bakmasın. Evet, yapıştırmalı veya geçmeli olarak kullanabiliyorsunuz. Yapıştırması da burada. Yapıştırmalı olan e, bağlantı klipsi. E, yine kulaklıkları mo- kaska monte etmek için ve mikrofonu monte etmek için e, cırtları var. Kask ve mikrofon cırtları var burada. Onları da şöyle koyalım. Alyan anahtar yine. Ee, şöyle yine sağlam bir torbaya konmuş. Evet. Ee, yine U S B üç sıfır şarj imkanı sunuyor. Şurada. Ee, o güzel. Şarj kablosuyla beraber. Onu şuraya koyalım. Ve ne var abi burada? Açık ve kapalı kasklar için mikrofon ve ayrıca kulaklık setini de görüyoruz. Şurada kapalı kask için, şurada ise açık kask için e, mikrofonu var. Yine şöyle baktığınız zaman kolay bağlantı sağlanabilen, şöyle tek taraflı kullanılıyor. Evet, şu şekilde, bu şekilde kullanabiliyorsunuz. E, bunları inceledikten sonra ne yapalım? Hemen bir özelliğine bakalım. Telefonumuzla bir eşleştirelim. Ses özelliğine bakalım. Evet, şuraya bir açıyorum. Bastım. Basılı tutuyorum. Evet, arama moduna geçti şu anda. Kırmızı mavi yanıyor. Hemen şuradan bakıyorum telefonumdan. T altmış R diye bir şey buldu. Bakalım bu muymuş? Evet, bu anladığım kadarıyla şu an bağlandı. Evet, T altmış R olarak tanımlanmış. Ee, içindeki intercom'un adı. Şunu da hemen ne yapıyoruz abi? Şuradan yine şarj cihazı gibi U S B. Yani tek bağlantı noktası var üzerinde. Hem şarj noktası hem kulaklık aynı yerden sağlanıyor. Şuradan mikrofonumuzu da takalım şuraya. Şöyle bir ses özelliğine birlikte bir bakalım. Hemen yine şuradan bir YouTube'dan YouTube videomuzu açalım. Şu üstte bulunan düğmelerden ses açma kapamasını yapabiliyorum. Ee, hemen altında e, yine güzel bir özellik. Oldukça tok
Kablosu e, U S B'nin C-Type ya da Type-C dediğimiz.
Valla bayağı e, tok ses veriyor ve kuvvetli, çok dinamik. Zaten üzerinde dinamik hoparlör var. E, dolayısıyla şuradan da hissedebiliyorsunuzdur, duyabiliyorsunuzdur.
Eğer yanınızda yoksa diğer
Müzik dinleyelim. Valla bomba gibi ses veriyor. Müthiş. Yani şu an son seste ama yaklaştıramıyorum.
Yani dinamik hoparlör etkisini hissediyorsunuz dostlar. Ben vallahi beğendim bunu. Hani görüntüsü falan da güzel. Şimdi gelelim Mesh Intercom'u, Mesh bir Intercom'u çekilişine katılmak için size hediye ediyoruz. Çekilişine katılmak için neler yapacaksınız? Ondan hızlıca bahsedelim. Tabii her zaman olduğu gibi Hayat Motorla Güzelim ve Kaan Elektronik'in Instagram sayfalarını takip alacaksınız. Ve e, yayınlayacağımız bu videodan sonra yayınlayacağımız gönderiyi de, çekilişle ilgili gönderiyi de beğeneceksiniz. Ve bu gönderinin altına üç tane arkadaşınızı etiketleyeceksiniz. Yapmanız gerekenler sadece bunlar. Tabii ki e, videomuzu da beğenmeyi unutmayın bu aşamada ve kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim uyarılarını da açmayı unutmayın diyoruz. E, oldukça pahalı bir interkom bu arada. Hani diğer interkomların neredeyse iki katı fiyatı var. Çünkü gerçekten özel bir teknoloji kullanıyor e, ve çok güzel bir müzik e, imkanı sunuyor. Yani sadece müzik dinlemekten zevk alanlar bile, ter, alanların bile tercih edebileceği bir interkom olabilir bu. Ee, dediğimiz gibi çekilişe katılmak için gerekenleri yapmanız yeterli. Ee, tabii ki kanalımıza da abone olup bildirim uyarını açıp videomuzu da beğenmeyi unutmayın diyoruz. Hızlı bir kutu açılışı ve inceleme videosu size yaptık. Amacımız bunu size hediye etmek ve böyle bir ürünü de sizlerle paylaşmaktı. Ee, her zaman dediğimiz gibi hayat motorla güzel, motorla kalın, hoşça kalın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.